Alfred Adler'den İnsan Tabiatını Tanıma Sanatı. Okuyan Mehmet Onur Atbaş. bir. İnsan Ruhu. Ruhsal yaşamın tanımı ve dayandığı temeller. Yalnızca devingen canlı yaratıklarda ruhsal bir yaşamın varlığını benimsemekteyiz. Ruh, devinim özgürlüğüyle alabildiğine sıkı bir ilişki içindedir. Belirli bir yere kök salmış yaratıklarda ruhsal bir yaşamdan pek söz açılamaz. Zaten ilgili yaratıklar için ruhsal yaşamın gereği de yoktur. Belli bir yere kök salmış bir bitkiye duygu ve düşünceler yakıştırmanın korkunçluğunu düşünebiliriz. Örneğin, böyle bir bitkinin ileride karşılaşacağı tatsız bir durumu önceden görüp, devinim gücünden yoksunluğu nedeniyle kendini ilgili durumdan sakınmaması ya da kendisinde bir mantığın ve özgür istemin yaşayıp bunlardan yararlanacak yeteneğe sahip olmaması ne dehşet verici bir şey sayılırdı. Bitkilerdeki irade ve akıl kısır bir neslin niteliğini koruyacak hiçbir işe yaramayacaktı. Dolayısıyla bir ruhsal yaşamın eksikliğinin bitkiyi hayvandan ne kadar kesin bir biçimde ayırdığına tanık olmakta, devinim ve ruhsal yaşam ilişkisinde saklı yatan o pek büyük önemi görmekteyiz. Bu da ruhsal gelişimde devinimle ilgili tüm ayrıntıların ve yer değiştirmedeki tüm güçlüklerin dikkate alındığı görüşünü, ruhsal yaşamın önceden görüp deneyimler edinecek bir bellek oluşturup yaşamın devingen pratiğinde ilgili bellekten yararlanacak yeteneklerle donatıldığı düşüncesini benimsememize yol açmaktadır. Yani bir kez şu noktayı saptayabiliriz ki ruhsal yaşamın oluşumu devinime bağlıdır ve ruhsal yeteneklerin gelişimi organizmanın devinim özgürlüğü gerektirir. Çünkü böyle bir özgürlük uyarıcı ve kamçılayıcı rol oynar. Ruhsal yaşama sürekli olarak bir zenginliğin ve derinliğin kazandırılmasına çalışır. Diyelim ki bir kimseyi her türlü devinimden alıkoyduk. Böyle bir kimsenin tüm ruhsal yaşamı da etkinliğini yitirecektir. Ancak, ancak özgürlüktür ki güçlü insanlar çıkarır bağrından. Baskı ise insanı öldürür, yıkıma sürükler. Ruhun işlevi. Ruhun işlevini bu açıdan ele alıp incelersek görürüz ki doğuştan bir yeteneğin gelişimiyle karşı karşıya bulunmaktayız. Öyle bir yetenek ki görevi organizmanın durumu bir saldırı mı yoksa kendini güven altına almayı mı amaçlıyor, buna göre bir saldırı, bir savunma ya da korunma mekanizması oluşturmaktadır. Yani ruhsal yaşama çevreyi etkileyerek insan organizmasının kalıcılığını sağlayıp gelişimini garanti altına alacak saldırı ve güvenlik önlemlerinden oluşmuş bir yapılar bütünü diye bakabiliriz.
Bir kez bu koşulu saptadıktan sonra ruhsal organın oluşumunda rol oynayan öteki koşullar kendiliğinden ortaya çıkar. Çevreden soyutlanmış bir ruh yaşamı düşünülemez. Bizim kafamızda tasarlayabileceğimiz bir ruhsal organ kendisini çevreleyen tüm nesnelerle bağlantı içindedir. Dış dünyadan uyarılar alıp şu ya da bu biçimde bunlara yanıtlar verir. Çevreye karşı ya da çevreyle birleşerek organizmanın güvenliğini sağlamak ve yaşamını garanti altına almak için gerekli güç ve olanakları barındırır kendisine. Bu bakımdan gözümüze çarpan ilişkiler çok çeşitlilik gösterir. Her şeyden önce organizmanın kendisinden, yani insanın kendi kendine özgüllüğünden, fizik yapısından, bu yapıdaki üstün ve kusurlu yanlardan kaynaklanan ilişkilerdir bunlar. Ancak yukarıda saydıklarımız düpedüz görece kavramlardır. Çünkü herhangi bir gücün, herhangi bir organın ne zaman üstün, ne zaman kusurlu sayılacağı kesinlikle saptanamaz. Bunu belirleyecek şey bireyin o an içinde bulunduğu durumdur. Örneğin ayak bilindiği gibi bir bakıma dumura uğramış elden başka bir şey değildir. Tırmanıcı bir hayvan için böyle bir organ son derece büyük bir dezavantaj oluşturmasına karşın yerde devinen insan için öylesine büyük bir avantajdır ki hiç kimse ayağımın yerinde başka bir elim olsaydı diye bir dilekte bulunamaz. Doğrusu bireylerin yaşamındaki gibi ulusların yaşamında da gördüğümüz şey yetersizliklerin asla her zaman dezavantajlardan oluşan bir yük sayılmaması gerektiğidir. Bir yetersizliğe dezavantaj gözüyle bakılıp bakılmayacağını ilgili kişinin ya da ulusun içinde yaşadığı durum belirler. Geceyle gündüzün değişimi, güneşin egemenliği, atomların devingenliği ve benzeri gibi kozmik doğa olaylarından kaynaklanan zorunluluklarla ruhsal yaşam arasındaki ilişkiler de yine alabildiğine bir çeşitlilik içerir. Söz konusu kozmik etkilerle ruhumuzun kendine özgüllüğü arasında da yine sıkı bir ilişki vardır. Ruhsal yaşamın amaca yönelikliği. Ruhsal olaylarda en başta saptayacağımız şey yine bir amaca yönelik bir devinimdir. Dolayısıyla insan ruhunu durağan bir bütünmüş gibi tasarlamanın yanılgıdan başka bir şey sayılmayacağını belirtmeden geçemeyeceğiz. İnsan ruhunu ancak devingen güçler şeklinde kafamızda tasarlayabiliriz. Kuşkusuz öyle güçlüler ki birlik ve bütünlük oluşturan bir temelden doğup, birlik ve bütünlük oluşturan bir amaca varmaya çalışır. Uyum, yani adaptasyon olayında da bu amaca yöneliklik açığa vurur kendini. İçerdiği devinim ve dinamizmin ona doğru akıp gittiği bir amaçtan yoksun bir ruhsal yaşam asla tasarlanamaz. Buradan anlaşılıyor ki, insanın ruhsal yaşamı bir amaçla belirlenir.
Bir kimsenin düşünebilmesi, hissedebilmesi, bir istekte bulunabilmesi, hatta düş görebilmesi için bütün bunların bir amaçla belirlenmesi, bir amaca dayanması, bir amaçla sınıflandırılması ve belirli bir yöne yöneltilmesi gerekir. Organizmanın ve dış dünyanın gerekleriyle organizmanın bunlara vermesi gereken yanıtlar arasındaki ilişkiden doğallıkla ortaya çıkan bir sonuçtur bu. İnsandaki bedensel ve ruhsal olaylar yukarıda belirtilen bu temel görüşlere uygunluk gösterir. Az önce çizilmiş çerçeve dışında belirli bir amaca yönelik olmayan bir ruhsal gelişim düşünülemez. Böyle bir amaç da daha önce anlatılan güçlerden kendi kendine doğup çıkar. Amaç değişken nitelik taşır bazen. Kimi zaman da değişmeden kalır. Dolayısıyla ruhsal olaylara ileride karşılaşacak bir duruma hazırlık gözüyle bakabiliriz. Öyle anlaşılıyor ki ruhsal organı amaç etkenini düşünmeden ele almanın olanağı yoktur. Bireysel psikoloji, insan ruhundaki olayların tümünü bir amaca yöneliklik içinde görüp kavrar. İnsan bir başkasının amacını bilir ve dünyayı da az buçuk tanırsa, ilgili kimse de gözlemleyeceği devinimlerin anlamını da çıkarabilir ve bunların söz konusu amaca bir hazırlık niteliği taşıdığını saptar. O zaman havadan yere bırakılacak bir taşın hangi yörüngeyi izleyeceği nasıl bilinirse, ilgili kişinin amacına ulaşmak için hangi devinimleri gerçekleştireceği de yine öylece bilinir. Ne var ki ruh, doğa yasası diye bir şey tanımaz. Çünkü insanın gözüne kestirdiği amaç durağan değildir. Değişebilir her zaman. Ama bir kimse gözüne bir amaç kestirmişse, ruhundaki olaylar ister istemez ortada uyulması gereken bir doğa yasası varmış gibi bir akış izler. Bu da ruhsal yaşamda bir doğa yasasının söz konusu edilemeyeceği, insanın bu alanda kendi yasalarını kendilerinin saptadığı gibi bir anlam içerir. İlgili yasalar sonradan insana doğa yasaları gibi görünüyorsa, bu bir kuruntudan başka bir şey değildir. Çünkü söz konusu yasaların neden ve sonuç ilişkisini içeren değişmez yasalar olarak belirlenip kanıtlanmak istemesinde insanın kendi parmağı bulunur. Örneğin resim yapmak isteyen kimse, böyle bir amacı göz önünde tutan insanın davranışını sergiler. Resim yapma eylemi için gerekli tüm adımları sanki ortada bir doğa yasası varmış gibi şaşmaz bir tutumla atar. Peki ama böyle bir tabloyu yapması gerekli midir? Demek oluyor ki doğanın devinimleriyle insanın ruhsal yaşamındaki devinimler arasında bir ayrım söz konusudur. İnsan iradesinin özgürlüğüne ilişkin tartışmalar da buradan kaynaklanmaktadır. Söz konusu tartışmaların bugün varmış gibi göründüğü sonuç da insan iradesinin özgür olmadığı yolundadır. İşin doğrusu bir amaca bağlanır bağlanmaz insan iradesinin özgürlüğünü yitireceğidir. Amacın kendisi ise kozmik, animal ve toplumsal koşullardan doğup çıktığı için ruhsal yaşam değişmez yasalara bağlıymış gibi bir izlenim uyanmaktadır.
Ama diyelim ki insan toplumda ilişkisini yadsıyor, koparmaya savaşıyor, koparmaya savaşıyor bu ilişkiyi. Kendi dışındaki gerçeklere uymaya yanaşmıyor. Bu durumda ruhsal yaşamdaki bütün o görünür yasallıklar silinip gidecek, yerini yeni bir yasallık, yeni amaçtan kaynaklanan bir yasallık alacaktır. Benzer şekilde hayattan bezip toplumun bir üyesi olarak yaşamına son vermek isteyen insan için de toplum yasası bağlayıcı niteliğini yitirir. Böyle olunca şu noktayı saptayabiliriz ki ruhsal yaşamda bir devinim ancak bir amacın belirlenmesiyle zorunlu olarak kendini gösterecektir. Bunun tersi yolu izleyerek bir insanın devinimlerinden o insanın gözüne kestirdiği amacı belirlemek de mümkündür. Aslında ötekinden daha da önemlidir bu. Çünkü bazı kimseler vardır ki amaçları konusunda çoğunlukla açık seçik bir fikirden de yoksundur. Gerçekten de biz insanı tanıma sanatını öğrenirken her zaman ikinci yolu izlemeyi yeğleriz. Ancak ruhsal devinimler çok çeşitli şekilde yorumlanabileceğinden ilki bu kadar basit bir yol değildir. Ne var ki aynı insanın birden çok devinimini alıp bunları birbiriyle karşılaştırırsak bazı sonuçlara varmamız olasıdır. Zaman bakımından yaşamının değişik iki noktasındaki davranışlarını ve dışa vurumlarını bir çizgiyle birleştirmeye çalışarak bir insanı anlama olanağına kavuşabiliriz. Böyle bir yol izlediğimizde karşımızdaki insana ilişkin tutarlı bir çizginin ortaya çıktığını görür, çocukluktaki bir yaşam modelini çok ileri bir dönemde bazen şaşırtıcı bir şekilde yine karşımızda buluruz. Aşağıdaki vaka buna bir örnektir. otuz yaşında olağanüstü derecede çalışkan bir adam, gelişiminde karşılaştığı kimi güçlükleri yenerek önemli başarılar elde etmiş, çevresinde bir saygınlığa ulaşmıştı. Günün birinde çok şiddetli bir depresyona yakalanarak hekime başvurmuş, çalışma ve yaşamaya karşı isteksizlikten yakınmıştı. Anlattığına göre nişanlanmak üzereydi. Ama geleceğe büyük bir güvensizlikle bakıyor, şiddetli kıskançlık duyguları içinde kıvranıyordu. Nişanının çok geçmeden bozulma tehlikesi vardı. Bu durumu için ileri sürdüğü nedenler pek de inandırıcı sayılmazdı. Nişanlısına karşı herhangi bir suçlama yöneltecek gibi değildi. Adamın belirgin olarak içinde duyduğu güvensizlik, bir kimseyle tanışıp kendini o kimse tarafından büyülenmiş hisseden ama aynı zamanda ilgili kimseye karşı saldırgan bir tutum takınan ve yaptığı şeyi güvensizlikle yıkıp yok eden kişilerden biri olduğu kuşkusunu uyandırıyordu. Bu durumda daha önce sözünü ettiğimiz çizgiyi çekebilmek için adamın yaşamından bir diğer olayı alarak bunu şimdiki tutum ve davranışıyla karşılaştırmaya çalışalım.
Deneyimlerimize dayanarak ilk yaptığımız şey hastamızın çocukluk izlenimlerine el atmaktır. Bu konuda hastanın bize anlatacaklarının nesnel bir eleştiri karşısında tutunamayacağını bilir ama yine de böyle bir yolu izlemekten geri durmayız. Hastamızın çocukluğunda ilk anımsadığı şey şuydu. Kendisinden küçük bir erkek kardeşi vardı. Bir gün annesi ve kardeşiyle bir pazar meydanında bulunuyorlardı. Meydan çok kalabalıktı. Dolayısıyla annesi bir ara kendisini kucağına almıştı. Ama sonradan onu yine yere bırakmış, küçük kardeşini kucağına almıştı. Kendisi de mahzun mahzun annesinin yanı başında yürümüştü. Dört yaşındaydı o zaman. Buradan görüleceği gibi şimdiki yakınmasının temel öğeleri bu çocukluk anısında da karşımıza çıkmaktadır. Hastamızın kendisinin tercih edilen bir kişi olduğundan emin değildir ve ileride bir başkasının kendisini üstün tutabileceği düşüncesine bir türlü katlanamamaktadır. Dikkatinin bu nokta üzerine çekilmesi hastamızı pek şaşırtmış, çocukluk anısıyla şimdiki şikayeti arasındaki ilişkiyi hemen kavramıştı. Bir insanın devinimlerinin yöneldiği amaç, o insanın çocukken dış dünyadan aldığı izlenimlerin etkisi altında gelişip ortaya çıkar. Bir insanın idealinin, yani amacının, yaşamının henüz ilk aylarında oluşturduğu görülür. Daha bu aylarda dıştan kaynaklanan duyumları sevinçle ya da hoşnutsuzlukla yanıtlar çocuk. Dolayısıyla söz konusu duyumlar böyle bir idealin gelişiminde rol oynar. Daha ilk aylarda alabildiğine ilkel biçimde de olsa bir dünya görüşünün ilk izleri kendini açığa vurur. Bununla söylemek istediğimiz, ruhsal yaşamda saptanan etkenlerin, tem, etkenlerin temellerinin henüz süt çocukluğu döneminde atıldığıdır. Söz konusu temeller ileride sürekli pekiştirilip geliştirilir. Değişken bir nitelik taşır. Etkilenmelere açık bulunurlar. Alabildiğine değişik etkiler, yaşamın kendisine yönelttiği isteklere karşı çocuğu belirli bir tavır ve tutum takınarak yanıt vermeye zorlar. Dolayısıyla insanın karakter özelliklerinin daha süt çocukluğu döneminde kendini belli ettiğini ileri süren araştırıcılara hak vermemek elde değildir. Yine aynı nedenle birçok kimse karakterin doğuştan nitelik taşıdığını savunur. Ne var ki karakterin insana anne ve babasından katılım yoluyla geçtiği görüşü toplum için sakıncalı nitelik taşır. Çünkü eğitimcileri güvenle işe sarılmaktan alıkoyar. İlgili görüşün sakıncalı olmasının bir başka kanıtı da şudur. Karakterin insanda henüz doğuştan varlığına inananlar bu görüşten çoğunlukla kendilerini aklatma ve her türlü sorumluluktan yakayı sıyırmada yararlanırlar. Bunun da yine eğitimin üstlendiği ödevlerle bağdaşacak yanı yoktur.
Birey tarafından belirli bir amacın saptanmasında rol oynayan önemli bir etken de uygarlıktır. Çocuğun karşısına adeta bir duvar gibi dikilir uygarlık ve çocuk dönüp dolaşıp bu duvara toslar. Ta ki izlenmeye değer gördüğü, isteklerinin gerçekleşeceği umudunu kendisine veren, gelecek için kendisine güvence ve uyum vaat eden bir yol bulabilsin. Çocuğun ne ölçüde bir güvenliğe kavuşmayı arzuladığı, beri yandan uygarlığa teslimiyetinin kendisine ne ölçüde bir güvenlik sağlayacağı çok geçmeden açığa vurur kendini. Bu salt tehlikelere karşı bir güvenlik değildir. Dört başı mamur bir makinedeki gibi görevi organizmanın varlığını sürdürmesini daha iyi garantilemek olan bir güvenlik mekanizması da gelip buna katılır. Çocuk ortadaki ölçüyü aşacak gibi güvenlik ve içgüdü doyumlarıyla ardından koşarak varlığının salt sürdürülmesi ve rahat gelişimi için gerekenden daha çok şey isteyerek ilgili güvenlik mekanizmasını sağlar. Böylelikle ruhsal yaşamı yeni bir devinim etkenine kavuşur. Bu da açıkça büyüklenme etkenidir. Çocuk tıpkı bir erişkin gibi başkalarından daha çok şeye kavuşmayı arzular. Üstün bir konumu ele geçirmeye bakar. Öyle bir konum ki amaç olarak da baştan beri saptanan güvenlik ve uyumu sağlayacak, ayrıca bunların kaybolmamasına çalışacaktır. Dolayısıyla çocuğun ruhunda bir dalgalanma baş gösterir. Ruhsal yaşamında bir çalkantı açığa vurur kendini ve ileride çalkantı daha da güçlenir. Örneğin kozmik etkiler bunlara daha güçlü bir yanıt vermeye zorlar çocuğu. Ya da dar zamanlarda ruhunu bir korku sarıp kendini ödevlerin üstesinden gelecek güçte görmezse durumda yeniden bir takım sapmalarla karşılaşılır. Üstünlük tutkusu kendini daha belirgin açığa vurur. Bu arada öyle olabilir ki çocuk büyük güçlüklerle yüz yüze gelmekten sakınarak onlardan yakasını kurtarmak ister ve bu tutum bireysel amaç olarak belirlenir. Böyleleri güçlükleri görünce ya korkuyla geriye kaçan ya da kendilerine yöneltilen istekleri hiç değilse geçici bir süre yadsıyan insan tipini oluşturur. Bu da insan ruhunun tepkilerinin asla nihai bir kesinliği içermediğini, her zaman geçici yanıtlar niteliğini taşıyıp asla yüzde yüz doğru sayılamayacağını ortaya koyar. Özellikle erişkinlerdeki ölçülere vuramayacağımız çocuğun ruhsal gelişiminde salt geçici amaçların söz konusu olacağını hiçbir zaman gözden uzak tutmamamız gerekmektedir. Her zaman çocukla birlikte ileriye bakmak ve onun ruhsal gelişiminde saptanan güçlerin onu hangi noktaya kadar götürebileceğini düşünmek zorundayız. Çocuğun ruhuna girebildik mi, burada karşılaşacağımız etkin güçler çocuğun hal ve geleceğe kendiliğinden kesin bir uyum sağlamayı az çok kafasına koyduğunu bize gösterir.
Bunun dışında ilgili güçlerin başka türlü anlaşılması düşünülemez. Söz konusu amaçla ilgili olarak çocuğun ruhsal durumu çeşitli doğrultulara yönelebilir. Bunlardan biri iyimserliktir. Karşısına çıkan ödevlerin pekala üstesinden gelebileceğine güvenen çocuk, ödevlerine üstesinden gelinebilir gözüyle bakan bir kişinin karakter özelliklerini geliştirir. Örneğin cesaret, açık yüreklilik, güvenilirlik ve çalışkanlık gibi özellikler oluşur çocukta. Bunun karşıtı kötümserlik kapsamına giren karakter özellikleridir. Ödevlerinin üstesinden gelme yeteneğini kendisinde göremeyen çocuğun amacını düşünürsek, ruhunun nasıl bir görünüm taşıyacağını tasarlayabiliriz. Böyle bir çocuklukta çekingenlik, ürkeklik, içine kapanıklık, güvensizlik gibi özelliklerle güçsüz kişilerin kendilerini savunmada başvurduğu diğer özelliklere rastlanacağı kuşkusuzdur. Çocuğun amacı, erişebilecek olanın dışında yaşam alanının çok gerilerinde bulunacaktır. İkinci bölümde görüşmek üzere.